Kuzey Kore, füze denemeleri ve tehdit içeren açıklamalarla gündemin üst sıralarında kendine sürekli yer bulan bir ülke. Dünya kamuoyu tarafından kara kutu olarak tanımlanan Kuzey Kore lideri Kim'den Putin'e ilginç bir mektup gitti. Son dönemde ard arda füze denemeleriyle ve nükleer faaliyetleriyle tepki çeken Kuzey Kore lideri Kim Jong Un, Rusya günü nedeniyle Putin'e gönderdiği samimi mektupta alenen Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın elini sıkı sıkıya tutacağını bildirdi. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Japonya'nın yenilgiye uğratılmasıyla başlayan Rusya-Kuzey Kore dostluğu çok daha sıkı bir hale geliyor. Zaten iki ülke liderleri Kuzey Kore liderinin 2019'daki Rusya ziyaretinde işbirliği anlaşması imzalamıştı. 2022'nin Şubat ayında Putin de Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'a mektup göndermişti. Rusya ve Kuzey Kore'nin ikili yapıcı ilişkileri geliştirmesi gerektiğini bildirmişti. Putin 15 Ağustos'ta kutlanan Kore Kurtuluş Günü için göndermişti bu mektubu. Şimdi Kim de Rusya Günü sebebiyle gönderdi. ABD, Rusya-Ukrayna savaşı başladığı günden itibaren her fırsatta Kuzey Kore'nin Rusya'ya silah desteği sağladığını iddia etti. Hatta Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, Rusya gıda temini karşılığında Kuzey Kore'den silah ve mühimmat almaya çalışıyor demişti. Geçtiğimiz Ocak ayında Rus paralı asker şirketi Wagner aracılığıyla Ukrayna Savaşı için Rusya'ya silah sağladığı iddia edilmişti ve hatta sevkiyata ilişkin uydu fotoğrafları kamuoyuyla paylaşılmıştı. ABD bu iddiaların bir benzerini 2022 yılının Kasım ayında da yapmıştı. Ancak Kuzey Kore her fırsatta iddiaları yalanladı. Rusya'ya hiçbir şekilde silah desteği sağlamadıklarını söyledi. Ancak ABD'nin silah yardımı iddialarını yalanlayan Kuzey Kore her fırsatta Rusya-Ukrayna arasındaki savaşta Rusya'ya tam destek verdiğini de dile getirmekten çekinmiyor. Zaten Batı İttifakı karşısında nükleer füze denemeleriyle tepkilerin hedefi olan Kuzey Kore, Rusya'nın Ukrayna işgaline en büyük desteği veren ülkelerden biri olmasıyla tepkilerin hedefi oldu. Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang, ABD'nin ve Batı'nın hegemonya kurma çabasının savaşın en önemli nedeni olduğunu savunmuştu. Bu savaş sebebiyle ülkeler Rusya'ya ambargo uygularken Kuzey Kore'nin Rusya'ya silah desteği sağladığı iddiaları ise büyük tartışma konusu oldu. Ancak bu iddialar Kuzey Kore liderinin Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın elini sıkı sıkıya tutacağım demesiyle daha da güçlenmiş oluyor. Kuzey Kore Rusya'ya destek verdiği gerekçesiyle ambargoların hedefi olan Belarus gibi olmak istemiyor gibi görünüyor. Peki Kuzey Kore Rusya'ya sadece aralarındaki dostluk sebebiyle mi yardım ediyor? Buna sadece bu pencereden bakmak yanlış olabilir. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby'nin iddiası Rusya'ya gıda temini karşılığında yardım ediyor yönünde olmuştu. Kuzey Kore giderek büyüyen bir insani kriz ve gıda kıtlığıyla mücadele ediyor. Uzmanlar ülkedeki gıda yetersizliğinin uluslararası yaptırımlar sebebiyle daha da kötüleştiğini açıkladı. Kuzey Kore lideri Kim Jong Un ekonomiyi iyileştirmek ve tarım sektörünü büyütmek için geçmişte acil bir toplantı düzenlemişti. Kuzey Kore'de baş gösteren kıtlık, Rusya ile Kuzey Kore arasındaki silah desteğine karşılık Gıda desteği ihtimallerini güçlendirmiş oluyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce ABD'nin de dediği gibi Kuzey Kore Rusya'ya destek sağlıyor mu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.